Merhabalar arkadaşlar. Sizlere başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Benim adım Buğra. Öğretmenim. 13 yıllık matematik öğretmeniyim. Mesleğimi ve çocukları çok seviyorum. Aynı zamanda benim de bir oğlum var. Öğretmenliğin yanında çeşitli aktivitelere de katılıyorum. Doğa yürüyüşleri de bunlardan birisi. Üniversite yıllarında başladı bu hobim. Yani doğa yürüyüşleri. Halen de severek devam ediyorum. Yıllarca severek, eğlence için yaptığım bu işi son birkaç yıldır biraz daha ileriye götürdüm. 3 yıla yakın bir zamandır tur rehberliği yapıyorum. Rehberlik yaptığım bu turlarda gruplar 30-40 kişi arasında oluyor. Ayda bir kez de ben kendim 8 kişiyi geçmeyecek bir şekilde özel turlar düzenliyorum. Bu sayede sevdiğim işi yaparken bir miktarda olsa para kazanabiliyorum. Rehberlik yaptığım turlar günübirlik ya da yatılı olabiliyor. Güzergaha göre saat 5 ya da 6 gibi hareket ediyoruz. Akşam saat 7 gibi turu sona erdiriyoruz. Özel olarak düzenlediğim turlar günübirlik olduğu gibi bazen de kamp kurarak hafta sonunu kapsıyordu. Özel turlara katılım genellikle şehir dışından olurdu. Gruplar gezmek istedikleri yerleri seçerek şuraları gezip görmek istiyoruz diyorlar. Ben de kendilerine seçtikleri yerler hakkında kısa bilgiler aktarıyorum. Buraların mesafelerini yürüyerek kaç saatte gezebileceğini söylüyorum. Bazen seçtikleri birkaç bölgeyi çıkarmak zorunda kalıyorduk. Çünkü ayırdıkları zaman yetmiyordu. Bazı gruplar tamamen rotayı bana bırakırdı. Bunlar genellikle genç oluyordu. Gençler eğlenceli bir hayatı yaşamak istiyorlardı. Hayatın sürprizlerine de açığız diyorlardı genellikle. Gençlerle turlarımız 2 gün sürüyordu genelde. Onlar çadır kurup kamp ateşinin etrafında şarkılar söylemeyi çok severler. Açıkçası doğruyu söylemek gerekirse kendileriyle beraber ben de çok eğleniyordum. Grup turlarına katılan arkadaşlar beni tanıdıktan sonra özel düzenlediğim gezilerden haberdar oluyor. Onlar da yakın çevresinden veya ailesinden, akrabalarından 8 kişiyi geçmeyecek şekilde gruplar oluşturuyor. Benimle iletişime geçiyorlardı. Açıkçası hem geziyor hem de bir miktar para kazanıyordum. Yani ben bu işi gerçekten sevdiğim için yapıyordum. Ama gün geçtikçe ilgi artıyordu tura ve şehir dışından talepler çoğalınca hepsine yetişemez olmuştum. Maddi imkanı iyi olan bir arkadaşım işi büyütmeyi teklif etti bir gün. Sen de müşteri var, ben de para var. Gel bir turizm şirketi kuralım. Ben araçları alayım, gereken sermayeyi koyayım. Sen de organizasyonu yap. Sana belirli bir hisse vereyim. Bu işe birlikte girelim dedi.
Ben bu işi sevdiğimden dolayı yapıyorum. Hiçbir arkadaşımı da müşteri olarak görmedim. Onları kendim gibi doğayı seven insanlar olarak gördüm. Arkadaşıma öğretmenliği de çok sevdiğimi ve bırakmak gibi bir niyetim olmadığını, oysa bu işe giriştiğimiz zaman öğretmenlik yapmaya vaktim kalmayacağını söyledim. Bütün zamanımı bu işe ayırmam gerekecek diyerek kabul etmedim. Kendi halinde zaman buldukça bu işi yapmak istiyorum dedim arkadaşıma. Özel turlarında katılımcılarından bir miktar para alıyordum zaten. Fakat bu paranın bir kısmı da aracın yakıtına gidiyordu ve gelen kişi sayısına göre sırt çantası da hazırlıyordum. Bu çantaların içinde tur boyunca yetecek gıda, içecek ve diğer ihtiyaç malzemeleri bulunuyordu. Kamp kuracak olursak yine her katılımcıya yoksa eğer çadır veriyordum. Bir gün Emre isminde birisi beni aradı. Kendisinin beni Konya'dan aradığını ve Mersin'deki bir arkadaşından beni duyduğunu söyledi. 8 kişilik bir grupla Mersin'de bir doğa yürüyüşü yapmak istediklerini söylemişti. Ama günübirlik bir tur şeklinde düşünüyoruz diye söyledi. Kendisine detaylı olarak bilgi verince çok memnun olmuştu zaten. Sırt çantasında bütün ihtiyaçlarımızın olması çok güzel demişti. Hafta sonu için randevulaştık. Belirlediğimiz gün gelince sabah saat 5 civarlarında onları Mersin otogarından aldım. İçlerinden en yaşlısı 50 yaşlarında gözüküyordu. Daha dikkatli baktığımda grubun tek yaşlı üyesinin onun olduğunu anlamıştım. Diğerlerinin hepsi gençti. Grup Konya'da bir bisküvi fabrikasında çalışıyormuş. İsminin Emre olduğunu söyleyen arkadaş grubu tanıtmaya başladı. Önce yaşlı üyeden başladı. İsmi İsrafil'miş. O grubun fabrikada vardiya ustasıymış. Mersin'e böyle bir tur yapacağımızı duyunca ben de gelmek istiyorum demiş. Biz de zaten 7 kişiyiz. Bir kişilik yer var dedik ve kendisini de aldık dedi Emre. İsrafil abi kendisinin Ashab-ı Kehf'i görmek istediğini söyledi. Biz de kendisini kırmadık. Ashab-ı Kehf'e gitmeye karar verdik. Diğer arkadaşları da kısaca tanıttı. Murat, Serdar, Hasan, Ahmet, Ersin, Suat. Serdar ile Suat kardeşlermiş. Hasan yaş olarak grubun en küçüğü, Ahmet ise en tombul oluyor diyerek grubu tanıtma işini bitirdi gülerek Emre. Saat 7 gibi başlangıç noktasına varmıştık. Burada araçtan indik ve aracımızı bana yardımcı olan arkadaşım Osman'a teslim ettik. Ona Ashab-ı Kehf'te saat 6'da hazır olmasını söyledim. Grup genç olduğu için yürüyüş mesafesini biraz uzun tutmuştum. Kendileri de severek kabul ettiler. Bir saatlik yürüyüşün ardından şirin bir köyde kahvaltı molası verdik. Masaları birleştirip çantalarımızda bulunan malzemeleri çıkardık. Evlerinden çeşitli kahvaltılıkların yanı sıra ekmekler ve gözlemeler de getirmişlerdi oranın yerlileri.
Kendilerini masamıza davet edip hep beraber yapalım kahvaltımızı dedik. Sağ olsun bizi kırmayıp bize eşlik etmişlerdi. İsrafil amca bu yaşıma geldim böylesi güzel bir kahvaltı yapmadım. Ondan sonra gençlere dönüp şehirde böyle bir ortamı bulamazsınız. Bakın köylü kardeşlerimize. Önce bize ikramda bulundular. Evlerinde ne varsa masamıza getirdiler. Yabancılık çekmeyelim diye de yanımıza oturdular. Kendilerine grup adına teşekkür ederim dedi. Biz kahvaltıdan sonra tekrar yürüyüşümüze devam ettik. Öğleye kadar her şey çok güzel gidiyordu. Yolu da yarılamıştık. Öğle yemeğimizi bir su kenarında yedik. Dinlenip tekrar yürüyüşe başladık. Bir saat kadar sonra hava bulutlanmaya başladı. Yürüdükçe sanki bulutlar bizi takip ediyordu. Kararan bir hava acaba yağmura dönüşür mü diye aklıma geliyordu. Ben yağmura alışkındım ama gruptakileri bilemiyordum. Arkadaşlar, yağmur yağma ihtimali var dedim. Onlar da biz yağmur severiz, merak etme kaptan diyerek gülümsediler. Gerçekten de çok güzeldi. Şarkılar, türküler eşliğinde daha eğlenceli bir şekilde yolumuza devam ettik. Saat akşam 5 gibi Ashab-ı Kehf uzaktan görünmeye başladı. Yaklaşık bir saat sonra oradayız deyince İsrafil Usta yürüyüşünü daha da hızlandırmıştı. Bu arada da hafif hafif yağmur çiseliyordu. Gerçekten de hafif bir yağmur yürüyüşe daha da güzel bir keyif veriyordu. Gençlerden Ahmet gülerek İsrafil amcaya bakıp bak bak abi bereket yağıyor. Ashab-ı Kehf'e bereketinle geldin dedi takılarak. Ama yağmur giderek artmaya başlamıştı. O şiddetini arttırdıkça biz de mağaraya yaklaşıyorduk. En sonunda bir şekilde mağaraya kendimizi atmıştık. Mağaradan içeriye girdiğimizde sırılsıklamdık. Biz yere oturup nefeslenirken yukarıdaki dağdan aşağıya doğru ufak ufak taşlar, kayalar düşmeye başladı. Ben bunları aldırmayıp biraz dinlendikten sonra evet gençler hadi bakalım kalkın da şu meşhur Ashab-ı Kehf'i bir gezelim bakalım dedim. İlk ayağa kalkan İsrafil amca olmuş. Hadi gidelim demişti. İsrafil amcanın bu çocuk gibi heyecanı beni de mutlu ediyordu. Ben de herkes tekrar yürüyüşe hazır olduktan sonra konuşa konuşa gitmeye başlamıştım ki büyük bir gürültüyle bir şeylerin düşme sesi geldi. Arkamızı dönüp baktığımızda giriş bölümünün yukarıdan inen ağaçlar ve taş, kaya gibi şeylerle kapandığını görmüştük. O an kanım çekilmişti. Çünkü bizi buradan çıkarabilecek kimse yoktu. Bir Ömer vardı. Onun da anca yarın haberi olur. Birkaç gün sonra buraya birileriyle gelirdi. Onlar da buradan bizi hemen çıkaramazlardı. Yani o kadar fazla dayanacak ne gücümüz ne de erzağımız vardı. Burada ölebilirdik diye düşünürken gruptan birkaç kişi aşırı telaş yapmış, ne yapacağız diye feryat etmeye başlamıştı.
Ama tüm bu karışıklığı İsrafil amcanın yeter, bir susun demesi sonlandırdı ve daha sonra da konuşmaya başladı. Ben buranın hikayesini biliyorum. Söylenenlere göre buradan bir sürü çıkış yolu var. Eğer birisinin bizi kurtarmasını beklersek burada açlıktan, susuzluktan ölüp gidebiliriz. Ama eğer bir çıkış yolu ararsak buradan bir şekilde çıkabiliriz dedi. İsrafil amcanın konuşmasından hemen sonra ben de konuşmaya başladım. Beyler, ne kadar bunu demeyi istemesem de İsrafil amca haklı. Eğer birisinin gelip bizi kurtarmasını beklersek sonsuza kadar burada mahsur kalabiliriz. Ama İsrafil amcanın da dediği gibi belki bir yolu takip edip buradan kaçıp kurtulabiliriz dedim. Tüm herkes İsrafil amca ve benim konuşmamı mantıklı bulmuştu. O yüzden hepimiz bir anda ayağa kalkıp hazırlandık ve yürümeye başladık. Ama hiçbirimiz de nereden yürüyeceğimizi bilmeden rastgele yürüyorduk. Ben diğerlerinin tedirgin olmaması için sanki daha öncesinde buraya gelmiş birisi gibi gidiyordum. Ben tam kendimi kaptırmış bir şekilde giderken önümden bir anlığına bir gölgenin geçip diğer odaya gittiğini görmüştüm. Hemen hızlı ve ani bir şekilde oraya dönüp ne olduğuna bakmaya çalıştım. Fakat oraya girip baktığımda hiçbir şey yoktu. Ben de artık bir kere odaya girmiş bulunduğumdan dolayı diğerleri de odaya girmişti. Orada başka bir giriş çıkış olmadığı için herkes şaşkın bir şekilde bana bakıyordu. Arkadaşlar, birazdan uzun bir yürüyüş yapacağız. Şimdi burada dinlenelim ve bir şeyler atıştırıp tekrardan yolumuza devam edip buradan bir an önce çıkalım dedim. Herkes dediğimi mantıklı bulduğundan dolayı oturup çantalarından çıkardıkları şeyleri yemeye başladılar. Ben de İsrafil amcanın yanına oturup abi ne yapacağız? Herhangi bir fikrin var mı dedim. İsrafil amca sırıtıp aslında evladım bana hava hoş. Ben bu yürüyüşten zevk alıyorum. Eğer biraz daha erzağımız olsaydı ben buradan gitmezdim dedi gülümseyerek. Abi ya çıkış yolunu bulamazsak dedim tedirgin bir şekilde. İsrafil amca gayet kendinden emin bir şekilde konuşmaya devam etti. Evladım, her zaman inananlardan tarafta ol ve kendinden emin ol. O ki yerlerin ve göğün yaratıcısıdır. Elbette sana bir çıkış yolu gösterecektir. Her ne konuda olursa olsun bu daima böyledir dedi. Gerçekten de İsrafil amcanın bu konuşması bana hem cesaret hem de istek vermişti. Yerimden bir heyecanla hadi beyler çabuk kalkalım da akşam yemeğinde kebapçıda olalım. Yoksa geç kalacağız dedim. Herkes bu dediklerime gülümseyip çantalarını aldıktan sonra hep birlikte yola devam ettik. Ben bu sefer kendimden daha emin bir şekilde gidiyordum ama derinlere gittikçe mağaranın içerisi daha da kararıyor. Önümüzü görmekte daha da zorlanıyorduk. O yüzden telefonumu çıkarıp bir süre onun ışığıyla devam etmeye çalıştım ama onun da şarjı çok az olduğu için bir süreye kadar onunla gidebilmiştik. Fakat bir anda aklıma yerdeki kalın sopayı görünce meşale yapmak gelmişti.
Ben hemen kalın bir tişörtümü çıkarıp üstüne kolonya ile dezenfektanı döküp çakmakla yaktım. Bu sefer telefonun ışığından daha iyi görebiliyor hem de uzun bir süre kadar devam edebiliyorduk. Ben giderken bu sefer diğer odalarda birkaç tane kara kara silüet gördüm. Yanılıyor muyum diye kendimden şüphe ettim. Fakat hiçbir şey görmemiş gibi devam ettim. Çünkü yine bir şey bulamayacağımı anlamıştım. Lakin bu sefer hepimiz hem gölgeler görmeye hem de değişik sesler duymaya başlayınca bir tek bunları benim görmediğimi daha iyi anlayabildim. Bu sefer galiba başkaları da burada mahsur kalmış diye düşündüğümden dolayı hemen sesin geldiği o tarafa doğru yöneldim. Ancak bu sefer oraya yöneldiğimizde neredeyse şoka girmiştik. Çünkü odanın birisinde ateş yanıyordu ve değişik, gizemli varlıklar orada anlamadığımız bir dilde konuşarak ateşin etrafında dans ederek dönüyorlardı. Ama ben bu sefer gerçekten de şoka girmiştim. Çünkü yaşadığımız şeyler normal değildi. Yani bu yaşadıklarımızı başka bir insan görse ya da görmeyi bırak, bunu birisinden duysa gerçekten de psikolojisi bozulur, bundan etkilenirdi. Ancak biz bunu birisinden duymuyor, bizzat an be an kendimiz yaşıyorduk. Bu olanların hepsini, her şeyi kendi gözlerimizle görüyor, kendi kulaklarımızla duyuyorduk. Ben bir anda kaçın diye bağırıp koşmaya başladım. Kendimizi bir odaya atıp sakin bir kafayla tüm bu olanları düşünmeye, aramızda konuşmaya başlamışken birden İsrafil amcanın yanımızda olmadığını fark ettim. Bunu diğerlerine söylediğimde onlar da gerçekten korkmuş ve panik olmaya başlamıştı. Emre en sonunda dayanamayıp biz ne yaşıyoruz lan diye bağırdı. Ben Emre'nin yanına gidip onu biraz sakinleştirdikten sonra İsrafil amcayı aramamız gerektiğini, eğer o şeyler her neyse onlardan birisi İsrafil abiyi kaçırdılarsa hiç iyi şeyler gelmeyeceğini söyledim. Görmedim mi yüzlerini? Kim bilir adama ne yaparlar dedim. Hepimiz son bir kez tekrar telefonlarımızı kontrol ettik. Hala çekmiyordu. Grubun lideri gibi olan benimle iletişime geçen Emre, bana ne lan, ben tekrardan oraya gitmem. Eğer kim oraya gitmeye cesaret ederse o da delidir zaten dedi ve yere oturup ağlamaya başladı. Ben onu da sakinleştirdikten sonra gruba dönüp konuşmaya başladım. Beyler, ben İsrafil amcayı aramaya gideceğim. O adam orada tek başına. Daha kim olduklarını bilmediğimiz adamlar ya da her neyse varlıklar, onların elinde kalmasına gönlüm razı gelmez. Göz göre göre buna izin veremem. Ben onu aramaya gideceğim dedim. Hasan bu konuşmamdan etkilenmiş olacak ki ben de geleceğim abi. İkimiz birlikte İsrafil amcayı aramaya gidelim. İsteyen burada kalır dedi.
Ben de tamam o halde burada kalacak olanlar burada kalsın. Biz Hasan'la İsrafil amcayı aramaya gidelim. Siz de bizim gelmemizi hazır bir şekilde bekleyin. Buraya gelir gelmez bir şekilde kaçacağız dedim. Hemen hemen herkes tamam deyince benle Hasan odadan dışarı çıkıp geri o tarafa doğru gitmeye başladık. Ama bir yandan da o şeylerin kahkaha seslerini çok net bir şekilde duyabiliyordum. Hasan bu sesleri duydukça daha da yanıma sokulup resmen bana sığınıyordu. Ama o gün gerçekten de Hasan'a hayran kalmıştım. Çünkü hiç kimsenin yapmayacağı şeyi yapmıştı. Biz ikimiz o odanın yakınına gelince birbirimize bir bakış attık ve tüm cesaretimizi topladıktan sonra bir anda odanın önüne gittik. Fakat ben odanın önüne gidince bir daha şoka uğramıştım. Çünkü odada kimse olmadığı gibi her yerinde değişik değişik yazılar vardı. Ve bunlar büyük ihtimalle kanla yazılmıştı. Çünkü o yazılar kırmızı renkteydi. Ben o yazılara odaklanmışken bir anda o şeylerden birisi kahkaha atarak önümde belirdi. Bu hayatımın en berbat anıydı. Biraz size onu anlatmak istiyorum. Ama hani derler ya, bazı şeyler anlatılmaz, görmek, yaşamak lazımdır diye. O şeyi anlatmak için tam kelimeleri bulamıyorum. Ancak dilim döndüğünce tasvir edeceğim. Gövdesinden aşağısı iki ayaklı ve kıllı, keçi ayağına benziyor ama üst tarafı daha çok bir insana benziyor gibiydi. Fakat kafasında da iki tane boynuz vardı ve gözleri kıpkırmızıydı. Leş gibi de kokuyordu. Keşke imkanım olsa da o şeyi size gösterebilsem. Biz o şeyi gördükten sonra ben Hasan'a bağırıp kaçmasını söyledim. Ama sanki Hasan büyülenmiş gibi o şeye bakıyordu. Ben en sonunda onu çekiştire çekiştire Emregil'in olduğu odaya götürdüm. Fakat gittiğimde onlar da berbat haldeydi. Sonradan öğrendiğim kadarıyla Emregil'in biz gittikten sonra yaşadıkları şeyleri sizlere aktarmak istiyorum. Onun ağzından yapmam daha sağlıklı olacak. Emre anlatıyor. Buğra Hoca ile Hasan gittikten sonra odanın önünden bir sürü kahkaha atarak bize bakan varlıklar geçti gitti. Ama biz hiçbirimiz cesaret edip çıkamadık odadan. En sonunda Buğra Hocagil'in gelmesine yakın İsrafil amca geldi ve bize gelin gelin yaptı bir şey demeden. Biz tam bunun İsrafil amca olup olmadığını anlamaya çalışırken Serdar sanki uyur gezer gibi ona doğru gitmeye başladı. Ancak tam Serdar İsrafil amcaya yaklaşmışken İsrafil amca tekrardan o şeyler gibi kahkaha atıp onlara dönüştü. Ve daha sonra ortadan kayboldu. O şey gittikten sonra da Serdar uyanmış gibi olup bir korkuyla tekrardan yerine oturdu. Zaten o sırada da Hasan'la Buğra odaya girmişlerdi. Ama biz İsrafil amcanın kılığına giren şey gibi düşündüğümüzden dolayı onlardan besmele çekmelerini istedik.
Tekrar Buğra Hoca anlatıyor. Biz odaya geldiğimizde hepsi bir köşeye çekilip korku içinde besmele çekmemizi istedi. Biz bunu ne kadar yadırgasak da hemen dediklerini yapmış, besmele çekmiştik. Ardından da hepimiz tüm eşyalarımızı alıp koşa koşa yolu takip ettik. Tekrar mağaraya girdiğimiz kısma geldiğimizde kapanmış olan kapının açık olduğunu gördük. Mağaradan çıkmıştık. Acaba İsrafil amca bizden önce çıktı mı diye etrafa bakındık. Ama yok. Seslendik, etrafa dağılıp aradık. Yok. Tekrar mağaranın içinde olduğu düşüncesiyle içeriye girsek mi diye düşündük ama kimsenin buna cesareti yoktu. Polisi arayıp durumu bildirdik. Polis gelinceye dek biz de mağaranın girişinden içeriye doğru avazımız çıktığı kadar bağırdık. İsrafil amca, buradayız, gel diye sesleniyorduk. Bir 15 dakika sonra İsrafil amca berbat bir halde geldi. Allah, Allah, Allah diyordu sadece. Onu mağaranın girişinden alıp biraz daha güvenli bir yere götürdük. Su içirmek istedik ama İsrafil amca bayıldı. Ambulans ve polis geldi. Sorguya çekildik. İsrafil amcanın ağır bir travma yaşadığı söylendi. Ambulans ile onu Konya'ya götürdüler. O varlıkların ona işkence ettiğini söylüyordu adam. Ailesine teslim ettik. O gün canımızı almadılar ya da fiziksel bir ceza vermediler bize. Niye yaptılar bilmiyorum ama bizimle adeta alay ettiler. Ve İsrafil amca aramızdaki en kötüsüydü. Onun tedavi sürecini hep takip ettim. Yaklaşık 6 ay süren psikolojik bir tedavinin sonunda İsrafil amca daha iyiydi. Onu ziyarete gittim. Halini hatırını sordum. Muhabbet ettik. Evet, ailesinin dediği gibi İsrafil amca daha iyiydi ancak ara ara dalıp uzaklara gitmesi ve hiç yalnız kalmayı başaramaması bir ömür boyu devam edecek gibi. Allah'ım şifasını artırır inşallah. Amin. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.